Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox, ya ne Roblox? Minecraft arkadaşlar. Bir dakika ya. Minecraft arkadaşlar takılacağız sadece. Hiçbir şey yapmayacağız. Takılacağız. Ne yapsak diye şu anda düşünüyorum. Sence ne yapalım acı arkadaşlar? Ya aklıma bir şey de gelmiyor ki. Burası bu arada benim evim. Şurası Nazlı'nın evi ama bugün tekim. Nazlı yok yanımda. Survivor benim olduğu için. Ne yapsak, ne yapsak? Arkadaşlar şurayı da göstereyim size. Ben Nazlı ile oynuyorken böyle bir şey yaptım. Buradan gir. Ha, buradan girdim. Sonra buradan çıktım, Nazlı'yı korkuttum ya. Güzel oldu. Ne varmış acaba sandıklarında? Burada bir şey yok. Arkadaşlar kendime bir tane günlük yazacağım videodan sonra. Oo, arkadaşlar bu dürbün. Bu ses neydi lan? Vagon sesi geldi. Arkadaşlar bir de Minecraft. Aha, günlük. Arkadaşlar şimdi okumak ayıp olmaz mı? Çaktırmayın arkadaşlar. Sevgi. Bu ne lan? Hiçbir şey yazmamış. Sevgili günlük yazmış bir tek. Aa. Arkadaşlar bir daha okumayacağım. Şimdi heves ettim ama bir daha okumayacağım ya. Ayıp. Burayı zaten biliyorsunuz. Video, önceki Minecraft videosunda göstermiştim. Aa, burayı kapatmış Nazlı. Ama burayı kapatmayı unutmuş. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar ben biraz bir şeyler düşünüp geleyim. Arkadaşlar düşünmekten vazgeçtim. Kafamıza göre her şeyi yapacağız. İlk önce şuraya bir girip göstereyim size. Hiç göstermedim. Yok, gösterdim. Göstermedim mi? Gösterdim, gösterdim. Evet, hatırlıyorum. Burası yatağım. Önce de ev yapmadan önce burada kalıyordum. Arkadaşlar Trabzon'da oynadığım için şu anda Trabzon'dayım. Trabzonluyum. İstanbul hayatımda hep İstanbul'a gitmek istemişimdir ama İstanbul'u çok merak ediyorum. Anam atlayamadık. Arkadaşlar evim çok güzel ha. Çok seviyorum ya. Baksanıza çok güzel yapmamış mıyım? Güzel olmamış mı? Şurada televizyonum var. Televizyon modu bende olmadığı için. Bu da burada ne yapıyorsa artık. Böyle bir ev yaptım. Bu koltuğum. Ya ne yapsak? Arkadaşlar bu videoyu bence de like atmayın. Atın ama yani atmayın, büyük ihtimal atmazsınız çünkü sadece bir şeyler ediyoruz. Takıl.
Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne lan? Ebel. Ebel. Bu ne lan? Şehrin altında şehir. Ebel. Anam korktum. Anam korktum kaç. Ana. Anam. Ne? Lan şimdi arkamdan bir şey çıkacak. Ananı. Korkuyorum lan. Evim nerede benim? Ananı. Bakma lan. Arkadaşlar altıma edeceğim. Çık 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 çık. Ver şunu. Ver şunu. Lan oğlum versene. Bunları niye vermiyor arkadaşlar? Şurada kullan yazıyor. Ver ver. Ver şunu. Gelenin kellesini alırım oğlum. Şunu ver. Tamam. Neyse. Şak alırım vallahi gelenin kellesini. Uf, çok korktum. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ezan okunuyor. Hepinizin dualarını Allah kabul etsin. Görüşürüz. Bay bay.